Hayır. Hayır. Ah. ah. Nereye düştük Hayır lan ya. biz? Ya. Burası neresi Oğlum bilmiyorum da güzel bir yer değil ama. Yerler ne böyle? Neden bunlar böyle karıncalı gibi görünüyor? Bir televizyon andırıyor. İskeletler, Aynen. kanlar. Şuraya baksana. Şuraya baksana be. Kort filmlerindeki kanka. uzun koridorlar gibi. Allah bu ne? Bu ne? Oktay dikkatli ol. Ben özel içe çıkabilir. Oktay ben kılıcımı, elmalarımı, her şeyimi düşürdüm. Eyvah ben de düşürmüşüm. Bence koşalım böyle duramayız. Oktay değil, ilerlememiz lazım. Oktay dikkatli ol. Kanları basmamak istiyorum ama. Ay. Ay Allah bunlar ne lan? Oktay. Oğlum bu ne? Hayatımda ilk defa böyle bir şeyler görüyorum. Oktay beni bekle. Bu koridor ne böyle? Bilmiyorum ama. Ve bunlar ne? Bir şey, bir şey. Oh bu ne? Oktay beni bekle. Acaba Oktay... lanetlendik mi? Ben de ondan korkuyorum Oktay. İnşallah peşimizde bırakır bu şey. Acaba otursak mı Olabilir. İlerleyelim. Az kaldı. İnşallah çok karanlık. Aynen. Oktay. Allah. Bu, bu yerde yerde ne? Falan. Ölümümüz acı olacak. Oktay. Yerler falan. Gel devam edelim. Oktay korkuyorum. O Oktay orada bir şey var. Oktay bu ne? Ne bu? Ayağa kalkmasın. Ben hiç bakmayacağım kaç. Kaç. Oktay kaçınız kaç hiç bakmayacağım. Kaç. Oktay. Kaç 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 kaç. ne çıktı Oktay neredesin Oktay neler yaptı? Burası da her Diğer şeyler, şeyler var. Karnepleri var Oktay yerde. Hangi kesi? Kanlı ayak izleri de var. Evet. Ayak izleri. E, ev var. Hani. Baksana. Oktay. Bu ev. Bu gece burada mı kalmalıyız bence. Bence başka. Kimse yok mu? Başka gidecek yerimiz yok. Orman çok kötü görünüyor. Ve ay çok kırmızı. Çok ürkütücü İçeri giriyorum var mı? Oktay dikkatli ol bu, bu, Bunlar ne? Allah Aman tanrım bu ne? Asmış birikenler Oktay yani. nasıl bir yere geldik? Duvarlar ya Bu da ne? Bu da ne? Bu ne ya? Yine kafasına kolbalığı Bu şey hareket ediyor Bu şey hareket ediyor Dur bakayım <laughs> Kolbaya başladım Çok ürkütücü Oktay yukarı çıkalım bir, bir, saniye şurada bir tane daha kapı var gel şuraya Bahçeye çıkıyoruz yine Kanlara bakmaya çalışıyorum Burada mezarlar var Mezar mı? Sevgili 2014 2015 E bu bir yaşında 1998 Bir yaşında bile değil E bunu nasıl öyle zaman? İçeri gir ben korkmaya başlayayım Bence gece burada kalamayız İkinci katına bakalım gel önce Hı. sen çık bir var. İçinde ne var? Çap kalem. Hemen okuyayım. İşte bu okuyorsan lanetlerliğin demektir. Buraya sadece Hero Brian'e kişiler gelir. Bu Her ve Hero gelir. Bu Hero sadece iki sıkı dost yenebilir. Ve bu siz olabilirsiniz. Biz lanetlendik mi yani? Oktay ne yapacağız? Al Oktay. Kız mı? çok Hiç bakmayalım. Ve yani burada bir tane kapı var. Girelim mi? Bence girelim. Ne olacak şimdi olsun. Oha. Her yerde kanepeleri var. <laughs> Allah. Hero Brian. Orada. Nerede? Nerede? Karşıya bak. Hero Hemen kaçmamız lazım. Bir saniye bekle. Gir gir gir. Ne yapacağız? Hemen buradan gitmemiz lazım. Aynen. Hadi beni takip et. Gidelim buradan. Oktay, önce kanal Kapat Ne? Sen kapat. E sen top kapatmamışsın. Top... Yo ben kapatmadım. Ben de kapatmadım. Şş, gidelim buradan. Aynen. Git git tamam, git, git Uzaklaşmamız lazım. Bak burayı hiç sevmedim. Arkana bakma. Ormana gidelim daha iyi. Aynen burada yaşamaktan daha iyidir. Şuraya baksana. Bir daha buralara Oktay. Pencerede de Şehirde daha iyi. Yeri inşallah peşimizi bırakır. Allah! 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 Ne oldu? Ustay! Direkt kaçmamız lazım. Eee? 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 devam ediyor. Eee? Eee? devam ediyor. Korktan Evlenen bir şey kalmadı Bomba buraya yaklaşıyor gidelim buradan Gidelim buradan kaç Gidelim bence de Kaçalım buradan kaç i̇ki, i̇ki, saniye içinde çıkması gerekirken biz de patlayacaktık Aynen Kıl yok Hadi gidelim Oğlum o ne yapıyor? nasıl gel şuraya ilerleyelim şey Aa var. ışık var, ışık var. Evet. Işık var Işık var Işık He? Nereye kaçabilirceysen? Oyun daha yeni başlıyor. Bu ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu Bu ne lan? lan. Yani ne? Kaçalım. Bu ne? Bu ne ya? Oğlum mantar gibi bir şey bu ne lan? Oğlum bebek mi hiç mi ben hiç bir şey görmedim bu. Bu nedir? Allah Allah Allah, Allah. lan elime geldi. At şunu. Gidelim Berk buradan. Bil. Gidelim ha. buradan, ben buradan korkmaya başladım, gidelim. Aynen, gel, gel, gel. Allah. Oh. Ne Allah! Ne oluyor? Allah! Yukarı çık, yukarı çık. Beni bekle. Heroran peşimizde. Bizi ha. kesin bırakmayacak. Ay'a baksana. Of. Daha Kaçalım. Önce hiç, daha önce hiç böyle bir dolunay görmemiştim. Sanki bugün bizim için yaratılmış gibi. Önce doktor. Gel, olun. yanıma gel. Oğlum, şişt, bir bakalım şuraya neredeyiz. Ana hani ya ne yapacağız bilmiyorum. Lan yine ne oluyor ya? Yine ne oluyor ya? Oğlum yine o adamın ses çıktı. Aynen adam mıdır adam mıdır? Bir şey geçti Oğlum. Oğlum Ne oluyor lan? Oha. Oha. hadi sen. gidelim Oktay. Gidelim. Oktay hadi gidelim. Gidelim. Hadi yürü. Oktay aşağıda. Eyvah. Nasıl gideceğiz buradan? Beni takip et. Ne olmuş buralara ya? Beni takip gel. Takip aşağı sakın düşme. Başımıza oh. hala bırakmayacak bizi bu. Oktay hadi gel. Şurada bir köprü var gel. Oğlum bütün her şey bizi buluyor. Gidelim buradan. Aynen. Gidelim kaçmamız lazım buradan Oktay. O neydi? O, ne oldu lan? Şşt. Ne oldu? Oktay buraya. Lan köprü patlıyor. Köprü patlıyor kaç. Oh. Kaç kaç Oktay kaçmamız lazım buradan. Gel gel koş koş. Şşt, buradan çabuk gitmemiz lazım. Çabuk acele et acele et. Aynen. Acele et. Aynen. Çabuk koş, arkamda kal. Bu yolda öyle patlamasın. Korkma, bir, bir şey olmaz. Direkt hızlı hızlı hızlı. Yolda patlamadı, hadi. Korkudan sesin değişmeye başladı. Şurada bir yer var. Şu, şurada bir yer var. Aa, bu da ne ya? Gel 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 gel. Çıkalım buraya. Başka şansımız yok çünkü. Dikkatli ol. Yerim buradan çıkalım. Tamam, burası sağlam bir yere benziyor. Geceyi burada geçirelim. Tabela var. ne yazıyor? Tarihi açtı. Tarih, açtır. Tarih ağır. Yakılır. Tarih 1880. Bu ne ya? Şişt. Gel buraya gel. Gel yukarı çık. Ya nasıl yakılır. Şuraya bak be. Kesinlikle Nerelere bakıyoruz. kadar gelmişiz ha. Biz neden burada yaşamaya başladık ya? O ne lan? No, ne oldu ya? Yine ne oldu? Lan. Eyvah. Oğlum yine peşimizde. Şu meşaleleri kapa. Herobrine yerimizi görecek. Ş meşaleleri koyma. Ağaç şey yanıyor. Ciddi misin? Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Suya atlarsak don donarız. Ofer. Bekleyin ben seni. Tek kurtuluş, kur, tek çaremiz. Aşağı atlamak. Ne yapacağız Ofer? Biraz bekleyelim belki söyleme sürmeye, senaryo verir. Dönüyor hala yanıyor. Ofer burası da yanmaya başlıyor. Döndürmeye çalış. Hadi. Dönmüyor Oktay bunlar. Yıkılacak şimdi. Atlayalım buradan artık. Oktay. 3. Ya atlayacak. Ya da burada ölecek. 3. 2. 1. Allah.